Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz. Heroes of the Storm oynamaya devam ediyoruz. Bugünkü yoldaşımız, dostumuz, arkadaşımız, yakışıklı demeyeceğim ama dayımız, koca oğlanımız Tychus. Tychus StarCraft evreninden. Başlayalım. Tychus son beta güncellemesiyle birlikte aslında build'leri değişti. İki yeni özellik geldi. Bir tanesi çıkarıldı. Biraz çok güçlü, öldürücü bir tanktı. Hani Assassin sınıfında olmasına rağmen fark yaratıyordu. O yüzden debuffladılar bana kalırsa. Yeni skill de, yani yeni skill demişim, özür dilerim. Yeni hal de biraz Siege Hero'ya döndü aslında. Yani rakip kulelerine özellikle ya da minionlara karşı çok etkili bir karakter haline geldi. O yüzden ona göre bir build oluşturdum ben de. İlk şunu alalım da Armor Piercing Round'ı. Aksiyona akalım. Kovala kovala. Neyse, geri dön. Tychus'un yeni hali dediğim gibi biraz daha Siege Hero'ya döndü. Özellikle şu gelen minion dalgasını, lane'leri, line'ları çok kolay bir şekilde temizleyip, hızlı bir şekilde temizleyip kendi minyonlarınıza ve arkadan gelen özellikle mercenary kaptıysanız onların yolunu açmasına çok katkı sağlayabiliyorsunuz düzgün bir oyunda. O düzgün oyun nedir? İnşallah, yani umarım gösterebilirim. Denk gelebiliriz. Yenmemize de gerek yok. Önemli olan şey bitirmemiz. İlk talentlerden bahsedecektim. Niye Armor Piercing Round'da aldım? Tychus'un Q tuşundaki özelliği, bu arada buraya bir destek gerekiyor. Aldık o desteği de. Burayı da kaptık. Gidip can basalım. Tychus'un en büyük özelliği şu Overkill. Overkill'in olayı bir ana hedef belirlersiniz. Ateş ederken koni şeklindeki olan alan, şurada göreceksiniz. Şu koni şeklindeki alandaki herkese AoE damage verir. Verdiği AoE damage de hatır sayılır. Çünkü Tychus'un basic atakları oyundaki en seri atana. Gördüğünüz gibi 28-28 akıyor şu anda deli gibi. Sen nereye gidiyorsun yakışıklı? Kızmış gerçi, valaymış gerçi. Ölmeyelim de. Bir base'e gidelim. Bırakmayalım orayı. Neyse, yukarı çıkayım ben. Burası bana biraz zor. Ha, ikinci geldi. Daha ilkini anlatana kadar.
Overkill sizin o seçtiğiniz ana hedefteki verdiğiniz damage'i %20 artıran bir özellik. O yüzden hani biraz damage'inizi arttırmanızda fayda var. Yani hero damage'inizi arttırmanızda biraz değil, bayağı bir fayda var. O yüzden onu almanız mantıklı. Hatta en en mantıklısı. Gördüğünüz üzere hiç kastırmadan Arthas çevremdeyken bile çok rahat bir şekilde orayı temizledim. Şimdi Melting Point'i aldım. Melting Point'i niye aldım? Diğer özelliklerin hiçbiri size ekstra bir şey katmaz. Belki Vampiric Assault hani basic attack vurdukça canınızı arttırıyor. Dinlendiğiniz zamanlarda canınızı arttırmak için kullanılabilir ama bana kalırsa çok da ekstrem efektif bir özellik değil. Bu arada burada yalnız kaldık, kötü oldu. Şuradan can alayım da o kaçmadan kaçtı. Melting Point'in olayı attığınız Frag Grenade, W'daki Frag Grenade. Bunu attığınızda çevredeki minionlara ve kulelere bir erime noktası belirliyor. Yani 320 damage fazladan vuruyor ve yavaş yavaş akıyor gördüğünüz gibi. Vurmanıza gerek kalmadan. Bu özellikle bu level'larda bile inanılmaz bir katkı sağlıyor. Tychus'ı alalım. Arthas'ı da alalım. Hadi Illidan ya. Hı. Size özellikle büyük bir katkı sağlıyor. İşinize geliyor diyelim. Burada biraz takıma göre seçim yapmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bizim takım iyi mi kötü mü ben pek şey veremedim ama güzel yanı Tychus'ta fazla yakınlaşmamanız gerekiyor düşmanlara. Çünkü Assassin Hero olduğundan dolayı, bir de Assassin olmasının yanında biraz op bir hero olduğundan dolayı eskiye nazaran debuff yedi. Çok kolay damage alıyor. Hani tek bir kişi bile size adam gibi bir nuke yaptığında, Heroic'ini falan kullandığında çok rahat tak diye ölebiliyorsunuz. Farkında olmadan bir anda karambolde ölebiliyorsunuz. Canınızın azaldığını fark etmeden bile. Ya, o tip durumlar için Tychus'u biraz hayata tutmanız şart. Hayata tutmak için de yakınlaşmayacaksınız. Çok basit. Belki hani yakınlaşırım, geri kaçarım, heal basarım derseniz first aid alabilirsiniz. Ama ben burada Quarterback'i alıyorum. Quarterback attığımız frag grenade'in alanını gördüğünüz gibi şu an şu çizgideydi. %50 arttırıyor. Yani şöyle bir alan daha karlı oluyorsunuz. Mesela burada yakınlaşmadan Hammer Tank'a dibine girdim. Ve öldüm. Büyük ihtimal. Neyse, Illidan aldı. Yani zor zamana kaçarsanız hiçbir şey olmadan sıyırabiliyorsunuz işin içinden.
Killing spree.
Lead alsın onu. Neyse, base'e dönelim. İyi oynuyoruz ya. Takım iyi sayılır. Tychus çok kolay ölüyor. Bunu söylemiştim. Son özelliğimiz Run and Gun. Bunu anlatmadım. Çok da bir olayı yok. Dash kısacası yani. Sadece minigun'la birlikte hani kovalarken ateş etmeye devam ediyorsunuz bu arada. Hızlı ve seri bir şekilde atlamanıza yol açıyor. Kaçarken kullanabilirsiniz. Kovalarken kullanabilirsiniz. Yani aslında iki tane saldırısı var sadece Tychus'un. Basit bir anlatım şekliyle. Hero 2'mizde de öyle olacak. Minigun'ımızda sadece işte seri bir şekilde ateş eden minigun. Yani açıklaması bile öyle yani. Şöyle gördüğünüz gibi çizgileri minionlara çok hızlı bir şekilde temizlediğinizden dolayı dediğim gibi hani kendi minionlarınızın yolunu açıp çok rahat bir şekilde Siege'e katkıda bulunabiliyorsunuz. O değil. Tyrande'yi alabilirsek iyi olacak. Ölecek miyim ne ya? Evet. Ha, Commander Odin heroic'lerimiz geldi. Burada Dragon Laser Drill'i alanlar çok var. Ben almıyorum. Single target'ta etkili ama çok çabuk patlatılabiliyor. Hani ve takıma bağlı aslında ama Commander Odin her zaman daha iyi Siege konusunda. Odin'i alıyorsun. Odin'in bir dezavantajı var. Bir artı handikapı var. Artı handikapı nedir? Odin'e girdiğinizde iki yeni saldırı geliyor. Çok uzun mesafeli bir dikey saldırıya imkan tanıyan, hatta göster gelsin de benim karakter şu Tychus'a göstereyim. Şöyle bir saldırınız var. Uzaktan uzaktan. Onun dışında bir de missile bombardımanınız var. İyi damage veriyor. Basic attack range'imiz artıyor. Çok uzaklardan uzaklardan indirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yakınlaşmadan. Mesafeden bahsetmiştim Tychus'un size hani mesafeli kalmasından diyeyim daha doğrusu. Onu sağlayabiliyorsunuz. Hani kuleler sizi görmeden falan atabiliyorsunuz. Ha, bu arada Melting Point'in bir olayı da şu. Altınızda gördüğünüz gibi giden damage'i fark ediyorsunuz. Hani tek başınıza bile bir yerden solo kasıp, hani takıma çok sinirlendiniz diyelim. Bir yerlerden solo kasıp birkaç kule indirebilirsiniz. Çok doğru bir oyuna tabii ki, hani böyle Rambo gibi dalarak değil de. Size böyle şeylere imkan sağlayan bir build bu. Melting Point özellikle çok önemli hani. Eskiye nazaran Tychus biraz daha şey, dediğim gibi Siege'e dayalı oynadığından dolayı takım böyle yardır yardır gidemiyorsunuz. Biraz takıma muhtaçsınız. O hani Tychus'u seçenler o tip bir oyun tarzına yani kabullenip mi diyeyim, Ona göre hareket ederek oynasa çok iyi olur. Çünkü sonradan hayal kırıklığı olmasın. Oynaması görece zor bir build.
Choose a talent.
Ben çok beceremiyorum. Hatta şu an kötü bile oynuyor olabilirim. Bilmiyorum yani, daha iyi oynayıp da denk gelenlerimiz falan var mı? O, aldık ilk dragonumuzu. Yani benim elimden bu geliyor. Zaten ben Tychus'u doğru söylemek gerekirse yeni yeni keşfettim. Yeni yeni oynamaya başladım. Bu haftaki rotasyona girdi. Ben oyuna başladığımdan beri ilk defa rotasyona girdi. Deneyim dedim. Çok sevdim. Devam da ettim yani. Şöyle bir uzaktan uzaktan bombalayıp takedown'u aldık mesela. Bu niye kaçıyor ya? Ha, boş harcadım. Şöyle bomba atımızı yapalım da valla gitsin. Kaç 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 kaç. Atlas'ı indirmemiz gerekiyor.
Choose a talent.
Aa, inmedi ama güzel şey yaptık. Boş harcadım. Yeni skinimiz burada. Ben takıma güvendim. Slow'a ya genelde Lead Rain alınıyor. Ama hani slow etkisi yaratan bir şey. Hani yavaşlatma veya kaçarken işinize yarıyor ama ben takıma burada güvendim. İyi sayılacak oyuncular. Hani takım olarak pek iyi miyiz, o sizin yorumunuza kalsın. Ama takıma güvendiğim için Problem Solver alıyorum. Problem Solver kısa şey, rakip hero'lara karşı ufak da olsa bir DPS damage artısı sağlıyor. Yani Siege oynamak istediğimden dolayı ben hani Slow'u kullanıyordum ama şimdi çok da hani gerek olmadığını düşünüyorum. Biraz hero'lara karşı damage vereyim. Zaten oyunun bu bölümünde bakayım ne yapmışım. Siege'de takım birincisiyim. 12.000, yani iki kişinin de üstünde damage sağlamışım. Hani üçüncüyüm şu an takımda hero'lara karşı da. Yani tam çift yönlü. Doğru oynarsanız güzel bir çift yönlü hero da olabiliyor. Ama dediğim gibi Tychus'ın yeni hali artık tamamen şey tanklık değil de tamamen damage verip rakip öldürmek. Gördüğünüz gibi kovalaya kovalaya Arthas'ı indirdik.
A fitting blow.
Şu minyonları da direkt alalım.
Power gathers within the shrines. Unleash the dragon's wrath.
Ve şurayı da temizleyelim.
Choose
Zaten işte dediğim gibi bu AoE damage yüzünden Tychus biraz hileli gibi yani Siege damage'inde. Hani şey gibi Gazlow'da istemeden çok hani isteseniz de istemeseniz de hani bazı şeyleri doğru yaptığınız zaman Gazlow'la direkt takımın Siege'de birincisi olduğunuzdan dolayı Tychus'ta biraz aynısı oluyor. İlk ikiye giremiyorsanız sizin suçunuz. O kadar basit bir şey söyleyebilirim.
Free the Dragon Knight and slaughter your enemy.
Yeni build'imiz geldi. Burada genelde Concussion Grenade alınıyor. Ben knockback etkisini pek kullanmıyorum. Hani kaçarken çok kullanıyor doğru oynayan ama ben dediğim gibi Tychus'a çok iyi oynayamadığımdan dolayı benim için Shield daha önemli. Çünkü yakınlaşmamı sağlayan bir şey kalkan. Maksimum canımın %30'unu veriyor bana shield olarak ve 5 saniye boyunca Biraz daha cesur oynamamı sağlayan bir özellik. O yüzden bunu alıyorum. Zaten ufak bir knockback var Tychus'un kendisinin. Aa, shield'a basmayı unuttum, ilk defa öldüm.
Your killing spree has ended.
Hayda. Daldım konuşurken ya. Konuşurken oynaması cidden çok zor ya. Ben böyle kanalda yayın yapanları hep izliyordum. Hani küçümsüyordum falan ama <laughs> yapmaya başlayınca bayağı bir zor bir şey olduğunu rahat rahat anlayabiliyorsunuz. Her neyse. Anlatmadığım bir şey Tychus'la ilgili yok. Hani az çok nasıl bir hero olduğunu görmüşsünüzdür. Ne kadar kolay öldüğünü görmüşsünüzdür. Dikkatli oynamanız gerekiyor. Çizgiden fazla uzaklaşmamanız gerekiyor. Uzaklaşacaksanız da takıma yapışmanız gerekiyor. Yanınızda bir tane iyi DPS olursa çok rahat indirirsiniz. Bunun dışında rahat kulelere yardıra yardıra gidersin. Mesela şunu ben şu an tek başıma alıp minyonlarla gidersem bu ikisini birden alırım hatta. Deneyeyim hatta bir ya. Gerçi şey gelmiş ya. Gideyim oraya alayım. Yardım isteyeyim de bari. Ha. Diablo yakınlaşmış.
Hero has abandoned the battle.
Kaçtı. Girelim biraz yakına. Hop. Tychus bu arada StarCraft evreninden demiştim. StarCraft evrenine yabancıyım ben. Bunu söyledim sanırım yayında daha önce. Söylemediysem de bu benim 3. Tychus denemem bu arada. Daha öncekilerde pek beğenmedim. Bir de takım leş çıktı falan, böyle oynamayı bıraktım falan. Hani öyle <laughs> olaylar oldu. O yüzden şöyle kaç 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 kaç. Tychus'un bu arada basic atakları aşırı derecede artıyor bu Odin'i aldığınızda. O yüzden sırf basic atakla bile bayağı iyi siege damage verebiliyorsunuz. Şöyle alsın onları da. Gördüğünüz gibi kalabalık bir dalgayı resmen tek başına savuşturabiliyorsunuz. Malları da böyle kolay kolay alabiliyorsunuz. <laughs> Senin etinde bunun ne amına koyayım ya. Niye böyle geldin sen gene? Ben acıyorum böyle adamları öldürünce ya. Çünkü bizim takımda da oluyor böyle adamlar. Ben katlanamıyorum öyle hıyar gibi oynayanlara. Güzel.
I didn't hear no magic word.
3 adamları eksik abi. Girip alın artık. Bir Arthas var orada ya. Yeni özelliğimiz Big Red Button'la Bolt of Storm. Nexus Frenzy hiç düşünmeyin bile. Atak hızınızı ve range'inizi arttıran bir özellik. İyi olabilir aslında basic ataklar için ama ben burada Bolt of the Storm'u alıyorum. Hani Shield'le yakınlaşırken Bolt of Storm'la da uzaklaşmanızı sağlıyor. Odin'in Ragnarok misilleri biraz daha fazla olsa pek bir şey katmaz size ama Bolt of Storm'la ölmekten defalarca kurtulursunuz.
Temizleyelim çizgiyi. Evet, Dragon'u da aldık. Ben buraları alacağım bu arada tek başına büyük ihtimal. Bir Melting daha atalım. Aynen, gördüğünüz gibi kulelere muazzam bir damage, muazzam bir hasar bıraktık kulelere karşı. Şunu da alırız. Arthas kaçsın. Onu zaten uzaklaştırmak için yaptık. Yardır, yardır, yardır. Takıma katılayım. Tek kaldım burada. Sürekli takıma yapışın, takıma yapışın dediğim halde biraz tek tabanca takıldığım oldu bu oyunda. Hatta biraz değil, bayağı oldu sanırım. Şu kuleleri alırız zaten. Gördüğünüz gibi direktman. Kapıyı zaten tek bombayla yıkabiliyorsunuz Tychus'un ilerleyen seviyelerinde. Bu niye öyle bir şey yaptı ya? Evet. Canı sıkıldı galiba. Bizim healer'ımız yok değil mi ya? Aşağıda galiba. Neyse, biraz böyle yavaş yavaş kendimizi heal'larız. Uzaktan uzaktan. BC geri döneyim de o zaman şu siege'leri de alalım. Yeter bu kadar şimdilik saldırı. Adamlara oyunu bıraktırmayalım ya. <laughs> Gidelim. Ha, Tychus'un StarCraft evreninden bahsediyordum. Yani StarCraft çok oynayan biri değilim. Sadece lore'unu bilirim. Yani severim de lore'unu. Hayran olduğum bir lore'u vardır. Gerçi Blizzard'ın zaten lore konusunda sıkıntısı yok. Gerçi son zamanlarda özellikle Activision aldıktan sonra baya baya rezil hal aldılar o konuda ama özellikle WoW'da bayağı hayal kırıklığı yarattığı zamanlar oldu. Toparlamaya başladılar ama StarCraft'ların hikayesi de hani ben okuduğum, gördüğüm kadarıyla hoşuma gidiyordu. Kötü değillerdi. Daha iyi olabilirler miydi? Sanırım olabilir. Çoğu kişi hala mesela StarCraft'ın lore'unun Blizzard evrenindeki en iyi lore olduğunu iddia eder. Katılabilir miyim? Bilemedim. <laughs> Tychus'ta yanılmıyorsam zaten almışlar bunlar. Oo, akıllı adamlar.
That was rather entertaining.
Tyrande'yi indirelim bari.
Unleashes power.
Şöyle kaçışımıza gördüğünüz gibi.
Patlamadan önce Odin'imiz iyi damage aldık yine yani patlamadan. Yukarı gidiyoruz. Gidelim bakalım.
Man's gotta do what a man.
Şöyle ben hemen saldırayım. Seri bir şekilde 122 122 silah, yani atış hızını görüyorsunuz.
Keep it up!
Şöyle. Aa, ölüyoruz. Geri dönme vakti.
Didn't hear no magic word.
İyi bir healer'ımız yok çünkü. Ben o ekranda öldüğüm yazısı görmekten hiç haz almadığım için. Arthas'ı mı alsam vardı? Evet, tek başına bari Arthas'ı kasayım. Onlar orada eğleniyor.
Keep destroyed.
Kaçma, kaçma. Hem minyonları destekleyelim şöyle.
An enemy keep has fallen.
İlerleyelim biraz.
Man's gotta do what a man's gotta do.
Bir sonraki dalgayı da ben alayım da gerisinde küçük adamlarım halletsin.
That keep is no more.
Daha ne yapayım ben bu dalgaya ya? Onları bayağı yalnız bıraktım ama ne yaptılar ya?
Hear no magic word.
Enemy slain.
Kalkanımızı da aktif edelim.
Don't stop.
Aa, görmedim. Aa!
Has ended.
İşte dalgınlık <laughs> Tychus da böyle şeylere yol açabiliyor. Ne umutlarla gittik. Nasıl öldük? Saçma sapan bir şekilde. İkinci ölüşüm oldu değil mi? Aynen. 125.000 Siege damage, 126.000 oldu. 35.000 hero damage çok iyi. Yani bizim takım için gerçi. Gerçi biz biraz yargılıyoruz. Takım da iyi çıktı ama olsun. Ya yakınlaşan en yakın rakip 112.000 Zeratul Siege damage, yani düşünün. 114-115 bin oldu. Ben ölüyken yaklaşır tabii ki. <laughs> Zeratul iyi ama Zeratul'da hani Assassin Hero olmasına ve hani görünmez Hero olmasından dolayı Dota'dan ve LoL'den gelen ezikler yanlış anlaşılmasın, bir daha diyorum, Dota ve LoL oynayanlara ezik demiyorum ama onu bile beceremeyen, onları bile beceremeyen aptallar geldiği için hiç objektif yapmayıp, siege yapmayıp hatta geçen Reddit'te bir görsel vardı. Zeratul'un işte siege damage'i 0, hero damage'i 100 bin civarında falan. Adam hiç minion'a vurmamış bile. Yani yanlışlıkla bile auto attack'tan bile vurmamış bile yani. Sadece hero beklemiş lavuk. Öyle adamlar var maalesef. Onun yanında Zeratul'u doğru build'de kullanırsanız çok iyi siege damage verip takımı taşıyabiliyorsunuz.
Umarım bir sonraki videom Zeratul olacak ya da birkaç sonraki videom diyeyim.
A hero has rejoined the battle.
Çünkü zaten satın alıp düzenli oynadığım hero'lardan bir tanesi. Sadece çok iyi oynadığıma inanmıyorum. Gidelim maçı bitirelim ya. Fazla uzamasın. Her şeyini gösterdik ondan yani.
Activated mines. Take the Dragon Knight down.
Odin'i alayım. Güzel güzel indiriyoruz.
That was rather entertaining. Enemy team down.
Don't stand in front of that end, kid.
Arkadaşları indim. Odin hoş. Ha, Odin kötü yanından bahsetmedim. Odin'e bindiğinizde kötü yanı şu. Sizin karakteriniz zahmet ayrı bir life pool açmıyor ve bittiğinde oyun yani oyun için ölebiliyorsunuz normal karakter gibi. Bu da sizi daha dayanıklı yapmıyor görünüme nazaran. Böyleydi. Yendik bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.